Arkadaşlar merhabalar, PUBG Mobile serisi kaldığı yerden devam ediyor ve ekiple tam gaz devam ediyoruz. Bu modu sevdiyseniz, ekiple daha sık video görmek istiyorsanız tekrardan hatırlatıyorum. Like butonunu bozmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden iyi seyirler efendim. Nereye gidiyoruz? Evet.
Kahvaltıya geçelim mi kanka?
Georgopol evlere doğru gidelim mi?
Yapıştır olur kanka.
Hadi bakalım. Hep birlikte şöyle bir başlayalım. Konteynerlardan eskisi gibi lootlar çıkmıyor zaten kankam.
Yani hele bu modda hiç çıkmıyor.
Yani biz de güzel bir loot yaparsak kapışırız. Başka şehre bizle beraber gelen yok. Ben şöyle sıralı evlerden başlıyorum. Oo Ahmet Bey. Şş. Her oyun kas güç.
Neler yapıyorsunuz?
Maşallah hocam yani.
Gel gel. Gel kankam verem de gidelim.
Neredesin canım? Evet. Adamsın ya. Hadi bak bu sefer iki seviye bıraktım kanka.
Adam. Bu sıralı evlere bakmıyorum kanka, sen bakarsın, ben daha ileridekine bakacağım.
Tamam kankam, nasıl rahat edeceksen. Bu arada arkadaşlar benden sonra da biliyorsunuz Raven Ahmet yayında olacak. <laughs> Yani bu şansı muhakkak takip edin yani. Bak ikidir böyle böyle bir kas güç falan buldu. Kendi yayında neler bulur tahmin edemiyorum.
<laughs>
Ahmet! İşaretimi görmüyor musun Ahmetciğim?
Vay adamsın kanka. İşte bu.
Ya. Gel hele gel. Götürecekler o kaskı. Ne verirsen onu alırsın. Bak kankam temiz kalpliyiz ikimiz de. Adam 3 kaskı helal hoş olsun diye vermiş.
Adam.
Vermek için vermemiş. Hal böyle olunca da direkt ben de 3 kask buldum. Aha. Beleşkil en sevdiğim. Neredesin?
O Derya abla işaretliyor güzel şeyleri.
Oo.
Sen ne diyorsun ya?
Şov.
Ahmetciğim bir gel bakayım.
Şov.
Sana otokomp atayım kankam. Kara geçeceksen ben. Tamam mıyız? Şu öndeki hangarları yiyelim. Şu evlere baktınız mı ya?
Ha.
Burası da çok güzel oluyor.
Yo, oralara da bakalım. Kanka bu evlerin hepsi bakılmamış. Buradan M24 bulduk ya geçen iki tane yan yana.
Evet. Belki yine buluruz.
Belki bir daha buluruz.
Yapıştırın abi.
Allah yeleğimi buldum. Allah gel kanka gel.
Lan! Biri var. Ekip var. Ekip solumdan geldi.
Yaklaşıyorum.
Önümüzde var.
Lan bu ne lan, sağda da var.
Solu baydın mı?
Hayır.
Abi infoyu verin. Hangisini baydınız?
Abi baydım. Baydım baydım. Taştakini baydım. Benim önümde var bir tane.
Kanka önümüzdeki evde adam balkon.
Tam evin üstünde baydın.
Helal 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 helal.
Oğlum biri bize deniyor ya.
Nereden atıyor lan?
Evet,
Allah! Şeyden atıyor. Dur dur. Tamam. Dodo canını bas bize gel.
tavama geldi lan.
Bunlar bitmedi.
Yukarıdaki direkt öldü mü?
Bitmedi. Bayıldı bayıldı.
Hayır hayır hayır, baygın var.
Bomba varsa bomba atarsın.
Arkana dikkat et.
Orada çok durma. Orada durma.
Hospital tarafından mı atıyorlar?
Orada durma. Aynen hospital tarafı geldi. Yapıştırın abi bu bombaları.
Evi rushlayalım direkt ya. Niye bekliyoruz ki? Attınız mı
Şu
Allah sis attım ya.
bombanı?
yandan bir baktım da.
Tamam.
Bir tane daha patlayacak.
Tamam.
Patlayacak mı?
Tamam
Tamam
Girin abi içeri.
bitti.
geldi.
Helal. Şimdi şu bize yandan bakanı vurdunuz mu? Şurada biri vardı.
Bunu indirdim ben direkt arkaladım.
Bir de ön duvar vardı.
Bir yerden tık sesi geliyor ama.
Bu baygındı yalnız. Bitmedi bu ekip arkadaşlar.
Aynen aynen. Bitmedi bitmedi kanka.
Oo.
Sen baygını bitirdin mi Dodo?
Ahmet, evden ses geliyor.
Aynen aynen bitirdim ben onu direkt.
Kanka ses geliyor.
Tamam.
Evden ses
Hangi ev?
Hangisi? Hangi ev?
Ben yaklaştım Derya abla.
alamıyorum.
Gir gir gir. Hep beraber giriyoruz. Yan evdeler demek ki.
Bura temiz kanka.
Tamam. Yana atladım.
Sanırım yan ya.
Gelin gelin gelin.
Lan!
Allah.
Ha?
Ya
Ay Allah.
Ne oluyor lan?
<laughs>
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 Ne oldu?
Bunlar
bize falan basmayalım.
Bir şey diyeceğim.
kaçtı galiba.
Diğer bütün baygınları bitirdik mi?
Allah'tan normal PUBG oynamıyoruz.
3 kişi falan baydık biz.
Ya evde benim baydım, tamam mı? 3 baydınız da ben de 2 baymıştım. Kaldırmışlar. En son evde baydım. Baygındı, yerdeyken vurdunuz köşede duvar dibinde.
Ha.
Burada birini baymıştın Dodo sen.
Ha, tamam.
Aynen balkon.
Dış taştakini baydım size
Ha, şurada da biri var.
Beyler
çaprazdan derken.
Ben onu öldürdüm.
birlikte oynayalım. Bak ben açıldım bu tarafa.
Kanka burada M4 var, gel.
Tamam da şu hospital'dan bayan ne yaptı bize? Nereden kankam?
Hospital'dan
Tamam.
Gel bak.
bakan yok.
Bak 556 şurada çok vardı ya.
Ben fullüm kanka.
Tamam gidiyorum oraya.
Sizde kaç kilo oldu sorması ayıptır. Yani belki de son adam onlar vurdu yani.
0.
Bende bir tane var. Bu şu an lootladığım adam.
Bende sıfır. Bende sıfır.
O da.
Oo, bende 3 var. 2 bunlardan bir tane bot vurdum.
Sen bir tane bot vurdun.
Tamam, öbürünü de belki bunlar bitirdi. Aa gördüm, tepe daha, tepe daha.
Bir kaldı kanka. Bir. Hangi lan?
Baydım.
O bu. Lan nasıl bayıldı bu? Rushlayın abi.
O baymıştı beni.
Hangi, nerede bir F2 var mı?
Koşar mı?
Tamam.
Bak şu tepe. Gelin gelin abi.
Arkandayım hep abi.
<clears throat>
Hospital tarafında olabilir abi dediğin gibi dikkat edelim.
Yok yok. Aynen o da olabilir de şunu acil oynamamız lazım.
Hospitale çok göstermesek çıkarken dikkat et.
Bir tık beklesene Ahmet. Bu sürünüyor zaten. Tamam, arkadaşı burada değil demek.
Bu ne lan, yere lootunu bırakmış.
Burada ne olmuş burada ya?
Ben full oldum kanka.
Aşağıda Toros var.
Aynen arabaya binelim.
Ben de tam
Nerede Toros kardeşim?
Karşında yolda.
Tamam hadi.
olayım.
Taraf.
Takip edelim. Alana gidelim. Yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim kanka. Bunlar ayrı kişilermiş demek ki.
Muhtemelen burada da Toros var. Toros'u gelin buradan alalım. Koşma o kadar kardeşim. Evet. Geçen el full action gittik. Chat'i bu sefer yavaş yavaş hazırlıyoruz. Bakın arada bir fight loot. <laughs> Fight loot. Hani çok fazla gelmeye gerek yok değil mi? Tadında. Şu an tadında.
Bir yani.
Yemek pişiyor şu anda.
Aynen. Bakalım çorba mı çıkacak? Aha.
Aha.
Evet yemeğe başlayacağız gibi
Ne oluyor lan?
Oğlum Dodo bir sus ya.
duruyor.
Dodo sen...
<laughs> Bas abi bas.
Kanka.
Soldan vuruyorlar bas.
Teker de gitti. Dur bari biz de şu evi alacağız. Gerçi şehre kafa atsak daha iyi gibi. At at.
Adam parmak da M24.
Şu evden de bakabilir soldaki.
Abi çok zangırdıyor şu an oyun.
Gelin abi.
Atlayıp. Bak bence şu ev güzel bence.
AMT'leri var.
Şu garajda araba var mı?
Yok.
Tamam. Şu buggy var ileride.
Yok.
Aman dikkat edin, sağdan pikliyor.
Bir hadi içer. Ne oldu? Karşılık veriyordun kanka.
Bir iki tane vurdum ona.
Böyle güzel mi? Giden arabaya sprey atmak.
Şu bakıyor çatıdan. Allah.
Buraya bu ağacı kim koymuş ya? Zil sesinden sonra devam edeceğiz.
AVM'leri varmış.
Tamam, dikkat et.
Ben safe'teyim şu an.
Baydım AVM'li.
Bayıldım ama safe'teyim. Bekliyorum.
Ahmet alıyor musun? Yok.
Geldim kanka. Ben buradayım.
Evet.
Dodo baygın kanka. Ben de cam basayım.
Hemen gidiyorum hemen.
Ben aşağıda biraz uzanıyorum.
Onlardan da bir baygın var.
<laughs>
Evet, çatı. Üstteki AVM'li ya. Yok, üst çatının bir altı, orta penceredeki AVM'li gördüm.
Evet o AVM'li.
Pencereyi düşürürsek bitiririz. Arabayı alabiliyor mu Dodo?
Şimdi o ön tarafı sisleyeceğim abi.
Al evin arkasına çek kankacığım. Orayı çok görmüyorlardı zaten.
Öyle yapacağım.
Diyebiliyorum. Aha yandan biri. İnşallah onlara bir atış gelir. Poçinki'nin evlerinden ses geldi şu an. Oğlum bitirme lan AVM mermisini ya. Lazım o bize.
Ben şöyle bir full.
Herkes okey mi şimdi bizim ekipten?
Okeyiz kanka.
Kanka o orta camdaki AVM'liyi baydığımız an kafa atacağız eve.
Tamam. Tamam kanka.
Arabayı da Derya kardeşim sürer.
Tamam.
Bir şey yaparız. Bak bu başkasını aldı ha. Orta cam abi. Evden çıktılar mı? Abi alanda değil orası. Onlar da çıkacak.
Bunlar göstermiyor.
Gelin abi arabaya. Yapıştırın abi üstlerine.
Gel Derya.
Yeter ya, bu işin adını koyalım. Sür kankam, onlar arkadan arabalarına binecek büyük ihtimalle.
Eve doğru mu?
Yok, evden çıkmışlardır şu an. Şöyle bir git bakayım, bir görelim.
Tamam, alana giriyor.
Bak orada yeni arabamız da var.
Tamam.
Bunlar nereye gitti ya?
Önde yakalanmış
Aşağıdan ses
Aşağıda
olabilirler
geliyor bayağı.
ama isimler farklıydı ama yine bir oynayalım.
mi?
Acaba onlar mı kafa attı oraya?
Kapatayım bunlara.
Bu ev var.
At at ya. At, hep birlikte dalacağız.
Önümüzde ortadaydı adam.
Tamam. Evet evet. Bunlar. İki baydım.
Tamam, iki baygın. Giriyorum direkt.
Dikkat et, araba patlayacak. Ahmet uzaklaş.
Arka var, arka var, arka var, arka var.
Bir baygın daha verdim.
Cover'a geç abi.
Hadi bak güle güle.
Tamam, biri beni al.
Bittiler mi?
<laughs> Ahmet
Tuttum.
Bitti bitti.
abi.
Derya da mı düştü?
Ben de tamam. Ben de Derya'yı tutuyorum. Böyle bir şey var mı ya? Sabahtan beri.
Alanda değiliz ha.
Değiliz kankam da hiçbir şey olmaz. Adamlar iki kamuflajcı sanki ya. Şaşırdım öyle görünce.
Evet. Bir tanesini benim şimdi hemen sağlık çantasını al.
Aynen. Bunda ne var?
Ben cam bas.
Bunda AVM var. Ben o AVM'ye geçiyorum.
Geç kankam.
Evet şöyle yapalım. Evet kanka.
AVM var Ahmet gel al.
2 AVM olabilir yalnız.
Nerede?
Bende 14 mermi var. Al sen de onu
Oo, 2
Ben
kanka.
AVM var lan.
de AVM.
2 AVM oynayalım yeter. Ne?
3 oldu AVM, ben de buldum.
Tamam abi. Hızlıdan gitmemiz lazım. Yemin ediyorum.
<laughs> Zaten <laughs> hep ikimiz sırayla bayılıyoruz.
Ahmet beni yakıyordu şimdi var ya.
Vallahi ya.
Kavurma yaptınız kavura kavura ya. Neyse. Acıkmayalım.
Aa.
Nerede?
Aha gördüm.
Geldim.
Burada.
Arabayla gidiyor onlar. Tamam. Drop'ta bir araba varmış. Güzel. Bizim yerimiz şu an çok güzel arkadaşlar. AVM merminiz ne? Bende 19.
Bende 10 tane var.
Tamam.
Tamam, ben de 13.
Tamam. Süper. 3 AVM. Evlere bakıyorum. Bakalım win'i çıkartabilecek miyiz? Çok güzel bir alan oldu. Yalnız o ekibi yiyeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Bakın. Araba geliyor.
Ne taraf?
Burada burada.
Nerede?
Tarayın abi.
Ben niye göremiyorum ya?
Kanka şöyle geçtiler.
Tamam, gördüm gördüm, soldan geliyor, üstümüze geliyorlar.
Yapıştırın abi. Tara tara inmeden. Helal.
Tamam, 2 baygın.
Ama böyle bir şey yok ki, insan bir kill bırakır ya.
Tamam bitti.
Doldu. Ekibe gel ya. Helal. Dodo'cum hep Dodo yazıyor Raven'la. Aa, işsiz işi kurmuşsunuz arkadaşlar. Ahmet hayırlı işler Derya kardeşim gel gel. Sen benle gel.
Vallahi ben yine alamadım ya.
Ben de alamadım kardeşim, bir farkımız yok ki.
Lan ben bekledim var ya, bayağı bir bekledim. Hani vur diye değil ama.
<laughs> Canları azalsın öyle sıkmak için Ahmet'in tekniklerini biliyorsunuz.
Ha, biraz bekledim.
Kill çalıyordun sen bu arada.
Kanka şurada biri koşuyor.
Nerede? Evet.
Bak. Vurdum body.
Ah be.
Kim body attıysa helal hoş olsun. Vallahi çok mutlu oldum.
Ben attım da yani böyle bir şey yok ama.
Kıyamadım AVM mermisine. M4 sprey atayım dedim.
Bir tane Magnum borcun var kanka.
Gel kanka, nerede? Neredesin sen?
Buradayım.
Atıyorum. Al. Sen böyle ol. Ben sana iki tane atayım Ahmetciğim yani. Kill ısmarlarsan artı bir de bonusu var yani.
Adam.
Adamlar geliyor
Nerede nerede?
Aa, benim oyun gitti lan. Allah. Benim oyun gitti.
Gazda kalmışlar aynen. O gaz bitirir onları. Helal Dodo.
Yattı yere.
Vurmaya çalışıyorum. Gördüm.
O, ölmüş mü yatmış mı ne yapıyor?
Ona mermi mi gitmiyor? Render bug herhalde.
Evet, mermi gitmiyor. Arkadakini baydım.
Helalsin. Abi ne oluyor, oyun bug'a giriyor, iç içe geçti. Ona mermi gitmiyor ya.
Şu an alanda mıyız?
Gitmiyor gitmiyor.
Aynen. Aha sağdaki yılana bak Apo abi.
Tamam, benim oyun çöktü, giriyorum.
Nerede? Gördüm.
Sağ tarafımız var. Arkadaşı koşuyor kaldırmaya.
Bir yerdekini bir alayım ben.
Hı hı, ben kaldırmaya çalışanı vurdum.
Sen baydın onu.
Yok, ben baymadım.
Abi bir dakika. Derya aldı. Yerden birini aldı. Bir tane daha var.
Tamam.
Ora bitti mi?
sanırım.
Kankam önümüz kaldı o zaman.
Arkamız olabilir. Önümüz mü kaldı sadece?
Gazdan çıktı onlar. Çıktı çıktı. Ahmet oyunda yok. Oh, Ahmet'in oyunu düştü arkadaşlar.
Geldim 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 geldim.
En sevdiğim.
<laughs> Ya tam var ya bu servis kısmına geldi.
Kill çalamayacak.
Soldan mı deniyor?
Tamam. Ben de abi bir saniye.
Şöyle bakalım, bu suda fırlayacağım.
Burada burada kafası gözüküyor.
Aa, arka atıyor lan.
Aa, arkamız var.
Ben dedim size burada adam var.
Bakıyorum ona.
Nerede ama duyamadım ki.
Gördüm, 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 gördüm burada.
Şurada kanka. İşaret atmışlar ya mı?
Bitirebiliyorsan.
Arkada birden fazla var galiba. Ha yok, Ahmet abiymiş o. Ben şuraya.
Bomba.
Abi mermi bitti ya.
Aa!
Dodo.
Kanka sağa mı baydınız?
Evet sağ bir baygın.
Şey, önümüzde bir tane baydık.
Lan alana gidin alana.
Evet.
Sisin içinden çıkacak bir tane.
Çıksın çıksın, bir şey olmaz. Önümüzü ne yaptınız?
Ağaçta.
Helal helal. Son adam.
Bakıyor arkadaki.
Arkadaşlar.
Son mermi.
Dur bakayım. Lan çaldırmam. Evet böyle dedim ya. Hadi bir göster kafayı.
Aa, render bak.
Render bug'ıymış.
Lan AVM mermisi bitti.
İyi oldu sana. İyi oldu. O kadar kill çaldın. Hiç üzülmedim.
Koşacağım bu sefer üstüne.
Şöyle bir canı fulleyim. Bir saniye. Son kill. Evet. Yapıştırın like'ları arkadaşlar.
Aa, bu zıplıyor.
Tava istiyor.
Zıplıyor mu?
Evet. <laughs> Ben ona durdum.
Zıplayın abi.
Ben önden dostane olarak gidiyorum, elçi olarak. Aa, bu zıplamıyor, bu zıplamıyor, bu sinirli bu.
Aha tamam. Al, geri çekil. Hadi güle güle.
Of be havada. <laughs>
Böyle bir şey var mı ya? Doldu. Kankam bak kill alamadım ya. Ahmetciğim var ya, oyundan düştün. O kadar mutlu oldum ki kanka sen oyundan <laughs> düştün.
Benim de oyun çöktü kanka ya.
Çünkü dedim killleri çaldırmayacağız. Başımıza Dodo çıktı ya.
Gir gir. Kill çaldın diyorsun da benim kill'e bir gir de bak be.
Olsun kanka. Çalmışsındır sen ya. Oo, 21 puan verdi ve az 8 olduk. Evet, Fatih Ligi'ne adım adım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere güzel bir maçı geride bıraktık ekiple birlikte ve az 8 oldum. Bakalım, böyle aslında rank kasmıyoruz ama isterseniz rank da kasabiliriz. Daha yüksek ranklara erişebiliriz. Bunu da tabii sizin beğenileriniz ve güzel yorumlarınız belirleyecek arkadaşlar. Çok teşekkür ederim tekrardan hepinize. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım efendim. Haydi <laughs> eyvallah.